Türkiye'de ilk defa yabancı askerlere eğitim vermek amacıyla bir şirket kuruldu. Adı Sadat. Şirketin başında emekli general Adnan Tanrıverdi var. Sadat'ın amacı İslam ülkelerinin askerlerine eğitim vermek ve malzeme sağlamak. Bunun için Milli Savunma Bakanlığı'nın izni bekleniyor.
Ortamda askeri düzen hakim olsa da burası bir kışla değil.
Ülkelerin meşru güçlerinin e, yani silahlı kuvvetlerinin e, biz e, hem eğitim hem danışmanlık hem de donatımıyla ilgili hizmet vereceğiz.
Emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi'nin başkanlığındaki Uluslararası Savunma Danışmanlık Şirketi Sadat, Müslüman ülke ordularına eğitim desteği vermek için Kasım ayında kuruldu.
Yani Birleşmiş Milletler üye
Şirketin şu anda aktif olmadığının altını çizen Başkan Tanrıverdi, amacımız suikast timi ya da gerilla yetiştirmek değil dedi.
altmışa yakın İslam ülkesinin e, bu taleplerini karşılamak için kurulmuş bir şirket.
Tanrıverdi özellikle Suriyeli muhaliflerin kendilerinden destek istediğini belirtti.
Suriye'den kimin e, isteğine cevap vermek isteriz? Meşru kabul ettiğimiz muhalefetin bir kısım silah ve malzemenin temini konusunda bizden talepler var.
Adnan Tanrıverdi ve elli sekiz emekli subaydan oluşan ekibi işe başlamak için Milli Savunma Bakanlığı'ndan onay bekliyor. Ancak devletler arası kurallara göre askeri eğitimleri resmi makamların vermesi şart.
Türkiye ile talepte bulunan devlet arasında bir uluslararası askeri eğitim anlaşmasının yapılması gerekiyor. E, dolayısıyla e, burada e, asıl olan gönderen devlette kabul eden devletin arasında bir askeri anlaşmanın ve hukuki anlaşmanın olması gerekiyor. Burada Dışişleri Bakanlığı'nın da onayının alınması gerekiyor.
Uluslararası İlişkiler uzmanı Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın askeri eğitimlerin siviller tarafından verilmesinin sorun olabileceğini düşünüyor.
Mesele yabancı askeri şahısların, asker olmayan şahısların eğitimine tabi tuttuğumuzda burada e, muharip olmayan kişilerin eğitimi söz konusu olur. Bu Türkiye'yi sıkıntıya sokabilir. Neden? Ee, eğer biz farz edelim ki Suriye'deki e, askeri şahısları eğitecek olursak halihazırda bu muhalif e, güçler ordusu bir ordu e, olarak kabul edilmiyor.
Sevgili seyirciler, Kasım'da yapılacak Amerikan başkanlık seçimleri öncesinde başkanlık yarışına ait renkli görüntüler haberlerin vazgeçilmezi. Nitekim Obama'ya rakip olan Romney'nin eşi önce sahneye çıktı, ayakta alkışlandı. Ardından Obama'nın eşi Michelle Obama geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yarışı hızlandıkça şovun dozu da artıyor aslında. Demokrat Parti Ulusal Kurultayı'nın ilk gününde kürsü Michelle Obama'nındı. Eşine aşkını anlattı.